sekiz bin sekiz yüz elli metre yüksekliğe sahip olan ve dünyanın en yüksek dağı olarak bilinen Everest, bugüne kadar birçok dağcının ölümüne sebep oldu. Peki Everest'te ne var? Onu bu kadar gizemli kılan ve merak uyandırtan şey de ne? Everest'in zirvesinin yanında bulunan Himalayalar, dünyanın en büyük ve en yüksek sıra dağlarını oluşturur. Everest'in zirvesine kadar uzanan bu sıra dağlarda inanılmaz şeyler oluyor. Birçok insan zirveye ulaşmak için çok şey feda etti. Ancak zirveye ulaşmak sandıklarından çok daha zor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Hannelore Schmatz, bin dokuz yüz doksan altı Everest'te kar fırtınasına yakalanan sekiz dağcı ve nicesi. Everest'te o kadar çok kayıp ve ölüm vakası oldu ki birçoğunun kimliği belirsiz ve hala sonuçlanmadı. Sizlere zirveye çıkıp çıkmadığı bilinmeyen iki dağcı daha göstereyim. George Mallory ve Andrew Irvine. Everest'in zirvesine tırmanma girişimini yapan ilk kişi aynı zamanda George Mallory'dir. Peki onlar zirveye ulaşmayı başardı mı? Mallory'nin cesedi neden yetmiş beş yıl sonra bulundu? Ve birçok soru bu videoda. Hazırsanız başlayalım. Tarih boyunca aslında her dağcının hayali Everest'in zirvesine ulaşmak olabilir. İmkansız gibi görünse de Everest'e ulaşan birkaç kişi var. Sir Edmund Hillary ve Tenzing Norgay. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli üç tarihinde dünyanın en yüksek dağı olan Everest'e tırmanmışlardı. Onlar deniz seviyesinden dünyanın en yüksek zirvesine çıkan dağcılar olarak tarihe geçtiler. Ancak bunu deneyen ilk kişi onlar değildi. bin dokuz yüz yirmi dörtte dağcılar George Mallory ve Andrew Irvine Everest Dağı'nın zirvesine ulaşmaya çalışmışlardı. Ancak ne yazık ki bu girişimleri başarısızlıkla sonuçlanmış ve her ikisi de hayatını kaybetmişti. İkisi de hayatını kaybetti diyorum, evet. Ancak Irvine'a dair ne bir beden ne de bir iz bulunamadı. Mallory'nin bedeni ise yetmiş beş yıl sonra bulunmuştu. Bunun yanı sıra aklımıza takılan ve her şeyin önüne geçen bir soru var. George Mallory ve Andrew Irvine Everest'in zirvesine ulaştı mı? George Herbert Lee Mallory on sekiz Haziran bin sekiz yüz seksen altıda Cheshire'da üst orta sınıf bir ailede dünyaya geldi.
Cambridge Magdalen College mezunu olan Mallory, Surrey'deki prestijli Charterhouse School'da dersler verdi. Burası karısı Ruth ile tanıştığı yerdi. Her ikisi de idealistti ve Birinci Dünya Savaşı'ndan üç gün önce evlendiler. Bazı insanlar macerayı, riski sever ve onların peşinde koşarlar. Mallory de öyle biriydi. Hevesli bir dağcıydı ve fırsat buldukça kendini geliştirmeye çalışıyordu. Savaş sırasında askere giden Mallory birçok kez ölümle karşı karşıya gelmişti. İşte tam o sırada araştırmacılar Everest'in dünyanın en yüksek noktası olduğunu hesaplamışlardı. Ancak hiçbir batılı zirvenin yakınına bile yaklaşamamıştı. Savaş sona erince Londra'daki Kraliyet Coğrafya Derneği, Everest'te yapılacak olan ilk keşfin hazırlıklarına başlamıştı. George Mallory de bu gruba dahil olmuştu. Bir gazeteci ona neden Everest'e tırmanmak istediğini sorduğunda Mallory basitçe cevap vermişti. Çünkü o orada. Bu üç kelime aynı zamanda Mallory'nin yazgısının bir göstergesi sayılmıştı. Mallory'nin tırmanma tutkusu ilk kez olmamıştı. İlki bin dokuz yüz yirmi birde öğretmenlik görevinden ayrıldığı bir haritalama çalışmasıydı. İkincisi ise bin dokuz yüz yirmi ikide grubundan yedi kişinin çığ nedeniyle trajik ölümüyle sonuçlandı. Suçluluk ve şüpheyle boğuşan Mallory bin dokuz yüz yirmi dörde kadar tırmanış yapmadı. İki yılını sakin bir şekilde karısıyla geçirdi ve üç çocukları oldu. Ancak tutkuları peşini bırakmıyordu. Bir yandan ailesiyle birlikte olmak isterken öte yandan zirve tutkusunun arasında kalmıştı. Sonuçta Everest hala oradaydı ve Mallory de başladığı işi bitirmek istemişti. otuz sekiz yaşındaki Mallory Everest'i fethetmek için son şansını denemek istedi. Ancak bir yol arkadaşı seçmesi gerekiyordu. Ki bu da aslında oldukça belliydi. yirmi bir yaşında kimya öğrencisi Andrew Sandy Irvine'da karar kılmıştı. Bu seçiminin en önemli sebepleri onun kürek sporundaki sıra dışı kabiliyeti ve yüksek rakımda hayati bir önem taşıyan oksijen ekipmanı konusunda usta bir teknisyen olmasıydı. Mallory Everest'e çıkmanın bir strateji gerektirdiğini fark etmişti. Biraz tırmandıktan sonra inip enerji depoladıktan sonra tekrar tırmanmak gerekiyordu. Günümüzde tüm dağcılar tarafından bilinen bu yöntemin aslında öncüsüydü diyebiliriz. altı Haziran bin dokuz yüz yirmi dörtte George Mallory ve tırmanış ortağı Andrew Irvine nihai ve kaçınılmaz zirve girişimine başladılar. Bir gün sonra kameraman John Noel, Mallory ve Irvine'ı son kez kaydetmişti. Resmen ölüm bölgesine tırmanıyorlardı. Ancak onlar başlarına gelecek şeylerden haberdar bile değillerdi.
Evet, şu an onların tırmanmaya çalıştığı, ölüm bölgesi olarak adlandırdığımız Everest'teyiz. sekiz bin metre yükseklikte vücut nekrosis denilen bir evreye girer. Bu evrede bir veya daha fazla sayıda hücre geri dönüşemez şekilde hasar görebilir. Bu sebeple sekiz bin metre yüksekliğe çıkmak bir insan için ölüme kafa atmak olabilir. Zirvenin yaklaşık altı yüz metre altında Mallory ve Irvine son kez çadır kurdular. İşte tam da burası. En son sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi dörtte gabardin giysileri ve çivili botlarıyla zirvenin iki yüz elli metre altında uzaktan görüldüler. Yani her ikisi de yaklaşık bir aydır bu tırmanıştalar. Bir ay geçtikten sonra ise zirvenin sadece iki yüz elli metre altından görüntülendiler. İşte tam da burası. Zirveye ne kadar da yakınlar değil mi? John Noel Odell onları en son burada görmüştü. Sonrasında ise bir daha onlardan haber alınamadı. Mallory ve Irvine'ın kaybolmasından yetmiş beş yıl sonra dağcı Conrad Anker, Everest'in yüksekliklerinde Mallory'nin bedenine ulaştı. Yaklaşık sekiz bin yüz elli altı metre civarındaydı. Everest'in zirvesinin sekiz bin sekiz yüz elli metre olduğunu biliyoruz. Son görüldükleri yer ise zirvenin iki yüz elli metre altıydı. Bu durumda son bulundukları yer sekiz bin altı yüz elli metre olmalıydı. Ancak Mallory'nin bedeni sekiz bin yüz elli altı metre civarında bulunmuştu. Bu işte bir gariplik var. Öyle ki Mallory son görüldükleri yerden dokuz yüz doksan dört metre aşağıda bulundu. Diğer tarafta Irvine'dan ise bir haber yok. George Mallory'nin bedeni soğuk hava koşulları sayesinde büyük oranda korunmuştu. Cebinden pirinç malzemeden bir altimetre, bir tane cep çakısı, kar gözlüğü ve mektuplar çıktı. Fakat yanlarına aldıkları kamera bulunamadı. Beline bağlı bir ip onların bir düşüşte öldüklerini gösteriyordu. Ancak Mallory dört yüz doksan dört metre aşağıda yetmiş beş yıl sonra bulunurken Irvine'dan geriye kalan hiçbir şey bulunamamıştı. Mallory'nin sağ ayak bileğinin hemen üstünde parçalı bir kırık vardı. Ki bu Everest için ölümcül bir yaraydı. Dağın yamacını kazmaktan yorulmuş gibi kollarını iki yana uzatmıştı. Mallory acıyı azaltmak için sol bacağını kırık olanın üstüne atmıştı. Bu durumda ölmesi dakikalar, en fazla yarım saat almış olmalıydı. Bedenin üstünde çok şey bulunmuştu. Ama çok önemli bir eksik vardı. Zirveye bırakacağına dair söz verdiği karısının fotoğrafı. Fotoğraf karısına olan en derin aşkının bir kanıtı olarak zirvede bıraktığı için bulunamamış olabilir miydi? yetmiş beş yıl sonra keşfedilen Mallory, onun çabasının anısına keşfedildiği yere gömüldü. Irvine ise hala kayıp.
Bu bulgular hikayenin sadece yarısını yanıtlamıştı. Geride kalan ve asla bilinemeyecek olan gizem şöyleydi. Düşmeden önce ne olmuştu? Irvine ve Mallory Everest'in zirvesine ulaşmayı başardı mı? Mallory'nin yanında bir kamera vardı. Aradığımız cevap bu kamerada kayıtlı olabilirdi. Ancak bu kamera bugüne kadar bulunamadı. Onlara ne olduğunu aslında birkaç ipucuya bakarak anlayabiliriz. Öncelikle Andrew Irvine'e dair bir ipucumuz yok. Her ikisinin en son görüldükleri yer zirvenin iki yüz elli metre altıydı. Yani sekiz bin altı yüz elli metre yüksekliğe kadar çıkmışlardı. Belki de Mallory bazı nedenlerden dolayı devam edemedi. Irvine da onu orada bırakmak zorunda kaldı ve tırmanışına devam etti. Irvine'ın sonrasında zirveye ulaşıp ulaşmadığını bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz tek şey var. O da Mallory'nin olumsuz hava koşullarına yenik düşüp ölmesi. Mallory yaklaşık yetmiş beş yıl sonra en son görüldükleri yerden dokuz yüz doksan dört metre aşağıda bulundu. Yani onu bir şey aşağı sürüklemiş olmalı. Irvine zirveye ulaşmış olsa bile eğer hayatta olsaydı ortaya çıkardı ve kurtulurdu. Belki de zirveye ulaşacakken öldü veya zirveye ulaşamadan o da Mallory gibi pes etti. Her türlü durumda onlar son anlarına dek mücadele ettiler ve gerçek anlamda asla pes etmediler. Keşiflerin altın çağı bir trajediyle sona ermişti. Ancak Mallory bir efsane olmuştu. Günümüzde birçok kişi onun zirveye ulaştığına inanmaktadır. Ulaşamamış olsa bile günümüzde George Mallory adı sarsılmaz bir azmin sembolü oldu. Hikayesi ise birçok kişiye ilham verdi. Konuyla ilgili detaylı makaleleri açıklama kısmına bıraktım, okuyabilirsiniz. Ayrıca sonradan gün yüzüne çıkarılmış, konuyla ilgili özel mektuplara da açıklama kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.